PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba sevgili oyuncular, ben Özcan. PlayStation 5'i yakından tanıdığımız serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda menü sistemini ve kontrol merkezimizi görmüş ve size birkaç ipucu vermiştik. Bu bölümde bazı sistem ayarlarına bakıyoruz. PlayStation 5'in sistem ayarlarına sol üst köşede profil simgenizin yanından ulaşabilirsiniz. Ayarlara girdiğinizde sizi dikey bir menü sistemi karşılıyor. Erişebilirlik seçeneklerine baktığımızda ekran, ekran koruyucu, kontrol cihazı, altyazı ve sohbetle ilgili ayarları buluyoruz. Ekran seçeneklerinde renkleri ters çevirme, metin boyutunu ayarlama, metni kalın hale getirme, yüksek kontrast verme gibi ayarları görüyoruz. Eğer ekrandaki metnin sesli olarak okunmasını isterseniz ekran okuyucu bunun için var. Ekran okuyucunun desteklediği dilleri burada görebilirsiniz. Kontrol cihazları bölümünde cihazınızdaki tuş yerleşimini özelleştirebileceğiniz özel düğme atamaları ilginizi çekebilir. Buradan DualSense üzerindeki düğmelerin atamalarını kendinize göre değiştirebileceksiniz. Ayrıca bir önceki videomuzda kontrol merkezi üzerinde bahsettiğimiz gibi titreşim yoğunluğu ve tetik efekti yoğunluğunu da ayarlayabilirsiniz. Bu bölümde kontrol cihazı ayarlarına ek olarak basılı tutma geciktirme ayarını da bulacaksınız. Peki bu ne demek? PlayStation logosuna ya da oluştur düğmesine ne kadar süreyle basılı tuttuğunuzda aktif olacağını seçebilmek demek. Kapalı altyazı seçeneği video oynatırken desteklenirse altyazıların otomatik olarak gelmesini sağlıyor. Kapalı altyazı ayarlarında isteğinize göre yazı tipi, boyut, renk gibi pek çok seçenek sizi bekliyor. Sohbet dökümü ise gruplardaki ve oyunlarınızdaki diğer oyuncuların sesli sohbetlerini metne dönüştürmeye yardımcı oluyor. Oyun içi sesli sohbetlerin yalnızca destekleyen oyunlarda kullanılabildiğini belirtelim.
This is a preview of the voice type used to read aloud the text you enter during voice chat.
This is a preview of the voice type used to read aloud the text you enter during voice chats.
Ağ ayarlarında konsolunuzu kablolu ya da kablosuz olarak internete bağlayabileceğiniz ayarlar yer alırken PlayStation Network durumunu da buradan görebilirsiniz. Sırada belki de ilginizi en çok çekecek yer var: Kullanıcılar ve hesaplar. Bu bölümde hesabınızla ilgili güvenlik, profil, abonelikler, adres, dil gibi pek çok ayarı tek merkezden yönetebilirsiniz.
Güvenliğinizi sağlama almak için gizlilik ayarlarını değiştirebilir ya da YouTube, Spotify, Twitch gibi popüler ağlarla PlayStation 5'iniz arasında bağlantı kurabilirsiniz. Oturum ayarlarında PlayStation 5 sisteminin otomatik olarak oturum açmasını seçebilir ki birden fazla kullanıcı varsa bu seçeneği açan kullanıcı için bu işlem yapılacak demektir. Ya da PlayStation 5'te oturum açabilmek için 4 haneli bir geçiş kodu belirleyebilirsiniz. Kullanıcılar ayarında PlayStation 5 sistemine yeni bir kullanıcı ekleyebilecek ve var olanlardan silmek istediklerinizi silebileceksiniz. Sildiğiniz her kullanıcının verileri, ekran görüntüleri ve kliplerinin de silindiğini unutmayın. Şimdi de temel sistem ayarlarının yer aldığı menü olan sisteme bir bakalım. Sistem yazılımı konsol bilgilerinizi görebileceğiniz ve sisteminizi güncelleyebileceğiniz bir merkez. Ayrıca burada önemli bir seçenek de PlayStation 5 sisteminizi bir USB sürücüye yedekleyebileceğiniz ve geri yükleyebileceğiniz yedekle ve geri yükle bölümü. Sıfırlama seçeneklerinde ise konsolu sıfırla diyerek PlayStation 5'inizi fabrika ayarlarına döndürebileceksiniz. Sistem altında yer alan diğer seçeneklerinize devam edersek dil bölümünde konsolun ve ekran klavyesinin dilini seçebilir, tarih ve saatten tarih ve saati ayarlayabilir ve formatlarını değiştirebilirsiniz. Sırada PlayStation 4'ten aşina olduğumuz bir özellik var. Uzaktan oynatma. PC ya da bir mobil cihaz üzerinde PlayStation 5 oyunlarınızı oynamak isterseniz uzaktan oynama kısmından bu ayarı açabilirsiniz. Bunun için PlayStation Remote Play uygulamasının ilgili cihazınızda yüklü olması gerektiğini hatırlatalım. Cihazı ilişkilendir dediğinizde ekranda beliren kodu ilgili cihazın ekranında girdikten sonra uzaktan oynatmanın tadını çıkarabilirsiniz. Güç tasarrufu ayarlarında enerji tasarrufu ile ilgili ayarları bulacaksınız. PlayStation 5 sisteminin dinlenme moduna girmesi için geçecek süreyi hem medya içeriği hem de oyun oynarken olmak üzere iki farklı şekilde ayarlayabilirsiniz. Medya içeriği için 1 saat ile 5 saat arası ya da dinlenme moduna alınmasın olarak, oyun oynarken ise 20 dakika ile 5 saat arası ve yine dinlenme moduna alınmasın şeklinde ayarlayabilirsiniz. Dinlenme modundayken hangi özelliklerin kullanılabileceğini de bu bölümden yapabileceksiniz. Örneğin DualSense'inizi USB üzerinden şarj ederken gücün kesilmemesi için her zaman seçeneğini seçebilirsiniz. Yine dinlenme modundayken konsolun internete bağlı kalmasını istiyorsanız internete bağlı kalın aktif olması gerektiğini unutmayın.
Bu noktada son olarak kontrol cihazınızın ne zaman kapatılacağını da seçebildiğinizi belirtelim. Bu süreyi 10 dakika ile 60 dakika arası seçebilir ya da kontrol cihazının hiç kapatılmaması için kapatma diyebilirsiniz. Size en çok işinize yarayacağını düşündüğümüz bazı sistem özelliklerini anlattık sevgili oyuncular. Bizden bu videoluk bu kadar. Bir sonraki PlayStation 5 yakından tanıyalım videomuzda diğer sistem ayarlarıyla devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni nesil oyunlar ve donanımlarla ilgili haberleri kaçırmamak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.